Otoyollarda gişesiz ulaşım dönemi başlıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın düzenlemesiyle otoyollarda toplam yüz altı adet gişeden yirmisi serbest geçiş sistemine dönüştürüldü. İlk etapta İstanbul'da devreye alınan bu sistem yakın zamanda da tüm ülkemizde hayata geçirilecek.
Otoyol gişelerinde serbest geçiş sistemi hayata geçti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın düzenlemesiyle Karayolları Genel Müdürlüğü'nün işlettiği otoyollarda bulunan toplamda yüz altı gişenin yirmisinin serbest geçiş sistemine dönüştürüldüğü duyuruldu. Kalan seksen altı gişede ise yakın dönemde serbest geçiş sisteminin devreye alınacağı belirtildi. Trafik akışında düzensizliği ortadan kaldırmak amacıyla serbest geçiş sistemi ilk olarak İstanbul'da devreye alındı. Yol kesimlerindeki gişe adalarını ve kanopileri kaldırarak vatandaşların hızlı ve güvenli geçişi sağlandı. İstanbul'da serbest geçiş sistemine dönüştürülen noktalarsa ilk etapta Mahmut Bey, Çamlıca, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, Kurtköy, Şekerpınar gişeleri oldu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, yakın dönemde Türkiye'de tüm gişe noktalarında serbest geçiş sisteminin devreye alınacağını duyurdu.